Ne kadar ağlarsan o kadar güzel gülersin. Acıların kadar güzel olur gülüşlerin. Herkesin güler yüzüyle tanıdığı Murat Sesli'nin hikayesini izleyeceksiniz şimdi. Mağduriyet, kumpas, iftira ve bu kirli oyunları hayatı yıllarıyla ödeyen Ereğli'nin başkanı Murat Sesli. Ereğli halkı ona inandı, masumiyetini anladı ama yetmedi. Şer güçlerinin kumpaslarının ardı arkası bir türlü kesilmedi. Bir kişinin hayatıyla oynarken bir aileye tarifsiz acılar yaşattılar. Kişisel menfaatleri, hırsları o kadar büyüktü ki 5 aylık çocuğu var demediler. Anlatamadı mağduriyetini, ne dosyasına baktılar ne delillere. Dinlemediler, dinleseler vicdanlarına sığmayacaktı. Tüm bunlara rağmen hala güçlü ve hala gülüyor Başkan Murat Sesli. Çünkü arkasında kocaman bir aile var. Ereğli halkı var. Neler yaşandı, neler anlatıldı. Tüm gerçekliğiyle Başkan Murat Sesli'nin hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Milliyetçi Hareket Partisi'nde başladı siyasi hayatı. İl ve ilçe başkanlıklarında yöneticilik yaptı. Bu süreçte kapısına gelen kimseyi geri çevirmedi, samimiyetini sevdi Ereğli. 2004 yılında mevcut belediye başkanının daveti üzerine belediye meclisi üyesi seçildi. 2007 yılında mevcut Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı'nın görevden ayrılması üzerine belediye meclis üyeleri arasında yapılan seçimde Anavatan Partisi'nden Ereğli'nin belediye başkanlığına seçildi. Karadeniz Ereğli'nin menfaati olan her konuda sonuna kadar mücadele etti. Kişilere değil, halka hizmet etti. Asıl sorun da işte burada başlıyordu. Ereğli tarihinde dökülmeyen asfaltı döktü. Ereğli'nin her bölgesine binlerce metre taş duvar, kilometrelerce altyapı yaptı. Her noktaya eşit hizmet götürdü. 67 otobüsle 3500 kadını Çanakkale'ye, 5000 kişiyi Abant'a kültür gezisine götürdü. Ereğli tarihinde ilk kez öğrencilere burs verildi ve tam 700 öğrenci bu burstan faydalandı. 14 ve 15. Geleneksel festivali dolu dolu yaptı. Ramazan ayında her mahallede iftar, sahilde ise feshane şenlikleri düzenlendi. Beyçayır stadını topraktan suni çime kavuşturdu. Belediyenin kapılarını sonuna kadar halka açtı. Hizmetleri saymakla bitmez. 2 seneye çok şey sığdırdı.
İşte Ereğli halkı Murat Sesli'yi bu yüzden sevdi. Ereğli görmediği hizmeti, görmediği samimiyeti, görmediği eğlenceyi gördü. 2 yılda yaptıkları buysa önündeki 5 yılda neler yapabileceğini düşünün. Ama bu durum çıkar gruplarını rahatsız etti. Çünkü Murat Sesli bu çıkar gruplarına değil, halka hizmet ediyordu, halkla kucaklaşıyordu. Bir şekilde engellemeliydiler. 20 ay belediye başkanlığı yaptı Başkan Murat Sesli. Son 9 ayında AK Parti'ye geçti. 2009 yılında belediye başkanı iken dönemin başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından tekrar Ereğli'nin belediye başkan adayı gösterildi. Ve şer odakları gerçek yüzünü gösterdi, harekete geçtiler. Başkan Murat Sesli tehditleri dinlemedi, sözlerine boyun eğmedi. Onlar da düğmeye bastı. Ereğli'nin başkanı Murat Sesli bir hafta sonra sözde çete üyeliği suçlamasıyla gözaltına alınarak tutuklandı. Ayarlamışlardı her şeyi. Polisi, hakimi, savcıyı. Öylece bir iftirayla, sahte tanıklarla Ereğli'nin belediye başkanını seçime sokmayacaklardı.
Neler olacağını hissettim elbette. Bana mesajı göndermişlerdi kelepçe işaretiyle. Vicdanım rahattı. Çünkü hiçbir şey yapmamıştım. Sadece içim acıdı. Çünkü kızım henüz 5 aylıktı. Eşimi ve kızlarımı bir başına bırakmak zorunda kaldım. Tabii sadece ailemi değil, Ereğli'yi de bırakmıştım. Heyecanlıydım. 5 yılda yapacak daha çok güzel işler vardı. Bu acı nasıl tarif edilir ki? İçimde büyük bir boşluk ve hiçbir suçum olmadığı halde bir sürü suçla mücadele etmek zorunda bırakılmıştım. Hayatımda ilk defa duyduğum suçlar yüklenmişti omuzuma ve beni dinleyecek kimseler yoktu. Hepsi şer odaklarının adamlarıydı. Ne dosyaya baktılar ne delillere.
Aradan 5 yıl geçmişti. 2014 yılında yapılacak seçimler gelmişti. Başkan Murat Sesli tekrar Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı adayı olmak istedi. Çünkü yarım bıraktığı çok işi vardı. Ereğli halkı onu bekliyor ve istiyordu. Seçime 2 ay kala yine aynı şer odakları tarafından iftiraya uğradı. İftiraya uğradı basit bir kelime gibi görülebilir. Ama bir kez daha bir kişinin hayatıyla oynandı. Çocuklarının geleceği, ailesinin psikolojisiyle oynandı. Başkan Murat Sesli, asrın terör örgütü iftiraları yüzünden tam 15 sene ailesinden ayrı kaldı.
5 aylık çocuğum artık kocaman bir kız olmuştu. Ailecek çok yıprandık. Babam bu süreçte kalp krizi geçirdi ve vefat etti. Ben o gün bile aynı şeyi söyledim. Ben Karadeniz Ereğli'nin belediye başkan adayıyım. Çünkü bu kirli oyun sadece bana oynanmadı. Ereğli halkına da oynandı. Benim yıllarıma mal olanlar Karadeniz Ereğli'nin de 15 yılını çaldılar. Bana bu acıları yaşatanların bazıları cezalarını çekiyor. Evet, ama bazıları içinse ilahi adalet yerini bulacaktır.
Sene 2024. Murat Sesli yeniden Karadeniz Ereğli Belediye Başkan adayı. Bu kez sadece asrın terör örgütüyle mücadele etmiyor Başkan Murat Sesli. Aynı zamanda siyasiler, siyasetten kurtulamamış, yargının bağımsızlığına ve hukukun üstünlüğüne inanmayan insanlarla mücadele ediyor. Başkan Murat Sesli'nin aday olması tüm oyunlarını ve kişisel menfaatlerini bozuyordu, yine engel oldular. Hukuken akla sığmayan, Türkiye'de örneği görülmeyen olaylara tanık oldu Başkan Murat Sesli.
En çok bu süreçte yıprandım. Ereğli halkının şahsıma olan teveccühünü gördüler. Seçimi kazanacağımın farkındalar ve siyaseti adalete karıştırdılar. Mahkemelere baskı yaptılar. Şer odakları ve siyasilerin engellerine takıldım. Bu hukuksuzluk ancak siyaseten yapılabilirdi, yapıldı. Aday olmama engel oldular ama herkes bilsin ben yine adayım. Başardıklarını zannedenler bu sefer yanıldılar. Adaleti mahkemelerde bulamadık ama Ereğli halkının vicdanı bu hukuksuzluğa en güzel cevabı verecektir. İnanıyorum.
Tam da bu sırada başardıklarını zanneden, vicdanlarını duymayan şer odaklarına cevap gibi bir ışık doğdu. Her ne kadar iki üye karara itiraz etmiş olsa da başkanın şerhi dikkat çekici ve masumiyetini kanıtlar nitelikteydi. Başkan Sesli için alınan son kararda bir şerh yazıldı ve Başkan Murat Sesli'nin suçsuz yere yargılandığı kanıtlandı. Aynen şöyle yazıyor şerhte. Soruşturmanın başından kararın kesinleşmesine kadar geçen sürede görev alanların alayı hakkında özellikle milli iradeyle göreve gelenlere karşı her türlü hile, vesise, kumpas konusunda uzman olan asrın ihanet örgütü FETÖ üyeliğinden ceza alıp görevlerinden ihraç edilmiş olmaları hükümlünün kumpas iddialarını desteklediğinden büyük bir mağduriyete mani olunması için vicdanen sanığın talebinin kabul edilmesi gerektiği görüleceğinden ekseriyetin fikrine iştirak etmiyorum.
Kısacası Başkan Murat Sesli'yi yargılayan özel yetkili mahkemenin savcı, hakim gibi tüm üyeleri meslekten ihraç edilmiştir. Ama bu kanıt bile onların kinlerini, hırslarını, kişisel çıkarlarını dindirmeye yetmedi. Başkan Murat Sesli davasından vazgeçmedi. Bu yolda tek başına değil, Ereğli halkıyla beraber.
Benim başım hala dik. Hala yolum aynı. Hala vicdanım rahat. Sevgili Ereğli halkı, ben adayım. Biliyorum ki her zaman olduğu gibi yanımdasınız. Bu zamana kadar halkla buluşmama engel oldular. Sizlerle arama girdiler. Ama bu hukuksuzluğa inanıyorum ki en güzel cevabı Ereğli halkı verecek. Artık yeter. Çok acı yaşadık ve bu acıların temelinde Ereğli'ye hizmetim yatıyor. Ne dersiniz? Birlikte bu mağduriyet, ihanet ve adaletsizliğin kazananı olmaya. Türkiye'de bir ilki başaracağız. Ben inanıyorum. Biz kazanacağız, Ereğli kazanacak. Sizleri seviyorum.
Denizlerin dalgasıyım, ben halkımın kavgasıyım, yarınların sevdasıyım, yenilmedim ki.